Şimdi sıra bende. Hamza abi bana bir patatesi. Bir de...
Çekilir misin? Öğretmen gönderdi.
Madde üç. Öğretmenler için alışveriş yapan nöbetçi öğrenciye denk geldiyseniz işiniz çok zor.
E, pardon ama benim sıram.
Ne bu? Ne bu? Görüyor musun? Burada ne yazıyor? Ne?
Nöbetçi öğrenci.
Ben burada kendim için durmuyorum. Okulun düzeni bana bağlı. Çekil şimdi.
Allah Allah, havalara bak, sanki bana genelkurmay başkanı.
Hamza abi coğrafya öğretmeni tost istiyor, bir de portakal suyu.
Ben hemen yollarım Mehtapçım.
E, Hamza abicim bana da bir patatesli. Bir de... Şşt!
Hamza abi matematik öğretmeni de soda istiyor. Kimya öğretmeni sosisli istiyor. Fizik öğretmeni elindeki çekyatları değiştirmek istiyor. Müdür yardımcısı çok yese de asla kilo almamak istiyor. Obama da Amerikan salatası istiyor.
Başka?
Obama mı? Yok artık.
Yok artık tabii, saftirik. Bunları bu okula nasıl alıyorlar anlamıyorum. Bekliyorum ben Hamza abi.
Eyvah! Nöbetçi öğrenciye denk geldik.
Ha vallahi ya, kız tek kişilik dev kadro çıktı.
Deme ya. Bahadır sen benden öndesin kanka. Bana bir kaşarlı sucuklu ısmarlasana. Hadi gözüm ya.
Oğlum adam senin arkanda nasıl alacak senden önce?
Ne diyorsun? Sen Bahadır'ı tanımıyorsun. O son sınıf. Onun elinin uzanamadığı yer yok.
Hamza abi bir kaşarlı bir de sosisli. Adama bak, Dhalsim gibi uzadı kolu.
Madde dört. Okul kantin sırasında son sınıf öğrencilerinin kolları en arkadan öne uzana uzana zamanla evrim geçirir.
Hamza abi bana bir patatesli.
Oğlum senin paran bozuk değilmiş ya. Bak bir arkadaşın gelsin. Ben onunkini alayım. Oradan seninkini de bozarım, tamam mı? Al şimdi bunu.
Madde beş. Kantine mutlaka bozuk parayla gelin. Yoksa bekleme süreniz biraz daha artacaktır.
Hah geldi birileri. Hadi kızlar siz siparişinizi verin çabuk.
Hmm, bence kaşarlı yiyelim. Hayır, bence sucuklu yiyelim. Kaşarlı yiyelim. Sucuklu yiyelim. Kaşarlı. Sucuklu.
Kızlar biraz acele eder misiniz? Zil çalacak.
Kaşarlı. Sucuklu. Kaşarlı. Sucuklu.
Kızlar ben buldum. Siz en iyisi iki tane karışık tost alın. Mesele çözülsün.
Süper. Bize iki tane karışık tost.
İçecek ne alırsınız kızlar?
İçecek mi?
Ha.
Hmm, gazoz. Hayır gazoz. Hayır gazoz. Hayır gazoz. Hayır gazoz. Hayır gazoz.
Kızlar ikiniz de aynı şeyi söylüyorsunuz. Hamza abi, kızlar iki tane karışık tost, iki tane de gazoz ver. Parasını da benden al. Yeter ki gitsinler ya.
Hoş geldiniz İlknur İkra, nasılsınız? Bir şey soracağım. Siz nasıl aynı anda konuşabiliyorsunuz? Çok zor bir şey aynı anda konuşmaya başlamak.
Çünkü biz ikiziz.
<laughs> Evet, evde de aynı anda konuşuyor musunuz böyle?
Evet.
Oluyor mu hep?
Evet.
O zaman sizin için çok kolay, öyle mi aynı anda konuşmak?
Evet.
Anladım. Hadi o zaman devam edelim. Berat Efe.
Hamza abi, kızlara iki tane karışık tost, iki tane de gazoz ver. Parasını da benden al. Yeter ki gitsinler.
Yine yemeği bedavaya getirdik. Tebrik ederim. Ben de tebrik ederim. Çak. Sağ ol şekerim. <laughs>
Açlıktan çocukların maskarası olduk ya. Neyse, sıra bende, sahne benim. Hamza abi bana bir patatesi, bir de meyve suyu.
Ha.
Oh be, söyledim Allah'ıma şükürler olsun ya.
Madde altı.
Oh.
Kantinde yemeği almak kadar korumak da önemlidir. Zira bir anda ortama kamufle olmuş arkadaşlarınız ortağınız olabilir.
Oo karşım patates limon ya.
Bilal, bugün çok yakışıklısın. Patates mi oy?
Oo kankam benim ya. Ne yiyoruz?
Kızım bir dakika, ben seni tanımıyorum. Sen kimsin?
Oo Bilal, patates mi? Alırım bir daha.
Oğlum bu benim parmağım.
Aa, aldık aldık aldık.
Yok artık. Son patates.